Fethullah Gülen'in, bak geçen sefer burada konuştuğumuz şeyi ben seyircilere oraya havale ediyorum o videoya. Ülkede Tayyip Erdoğan'dan ne olacak, sonra ne olacak diye bir soru tire ne sorun var. Bunu bunlar aşabilmiş isimler değiller. Birkaç insan var aşabilen diyeyim de hadi yuvarlak aşamadılar. Herkeste korku şu, ne olacak? Tayyip Erdoğan'dan sonra ben ne olacağım? Şimdiye kadar cengaverliğini yaptım. Ne olacak? Ha, şimdi buraya dikkat o zaman. Bak hiç konuşmadığımız konu. Tayyip Erdoğan'dan sonra FETÖ'ye ben ne derim? FETÖ'nün basın imamıyla oturduk diyelim.
Hesaba mı çekilecekler?
Nasıl? Şimdi bak ne derim ben? Nasıl kendimi affettiririm ben? Tamam mı? Bu iş adamları için de geçerli. Her alan için geçerli.
Her yerde.
Hiç konuşulmayan bir şey konuşuyoruz şimdi. Ben dedim bugün hiç konuşulmayanları konuşacağız diye. Ne o biliyor musun oradaki? Haluk Çimen A Haber'de. Gidecek diyecek ki siz bana ne dediniz? Kimi çıkartırsan çıkar. Hiçbirisinin kitlesi yok. Konuştukları hep havada kalıyor. Bu Fatih Tezcan'ın kitlesi var. Her gün 6.000 kişi ekliyor Twitter'da. O zamanlar günde bir kişiyi 5-6 bin kişi ekler mi ya? Fatih Tezcan'ı Hoca Efendimiz istemiyor. Bu. Ülke TV Hasan Öztürk ne diyecek? Haluk Çimen beni haberi çıkarmıyor. Hasan Öztürk ne diyecek oturduğunda yarın öbürsü gün? Diyecek ki siz beni biliyorsunuz. Bak beni İstikbal aradı, o aradı, bu aradı, şu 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 aradı beni. Ben dediğinizi yaptım. Fatih Tezcan'a bir kere bile oraya çıkarttırmadım. Sizi cemaatin çözülmesini sağlayan Fatih Tezcan. Diyeceği şey veya başka şeyler. Ben bir tek değil, ben değilim. Başka konular. Bakın siz beni biliyorsunuz daha o zamandan beri. Ben sizin yanınızdaydım. Hani onlara yaptığınızı, onlar kim? Ben işte birkaç daha isim. Onlara yaptığınızı bize yapamazsınız. Bizi bırakın, çocuklarımızı bırakın. Biz gidelim. Bunlar ya firar edecekler ya olacaklar ya bunu yapacaklar. Hiç boşuna esip gürlemeyin. Onu geç. Ersoy dedi ne diyecek? Fatih Tezcan beni hani büyüğümüzle konuşan isim yani büyüğümüze hani Ersoy dedemiz iyidir bizim falan diyen isim. Ben onu Ethem Sancan kanalına çıkarttırmadım. Murat Çiçek'le beraber diyecek. Murat Çiçek anladın mı? Üslup ne kadar çok ince değil mi? Ben ne diyeceğim? Beni aldılar. Evet. Ne diyeceğim ben? Ne diyeceğim? Allah'a, ben şimdi canlı yayındayız ya, Allah'ı şahit tutarak konuşuyorum. En korktuğum şey şu kitapları çıkaramadan ölmek. Onun için buradan da duyuruyorum. Bize destek olur musunuz diye bir yazıyı madden gücüm yetmiyor. İtiraf ediyorum ben. Haczimi itiraf ediyorum. Benim madden gücüm kardeşim. Ben istediğim sırrı ele geçiririm. Tamam. Bak bunu ilk defa burada söylüyorum. İstediğim iş adamını da alırım, oturturum. Ve istediğim şekilde tehdit etmesini de bu bazılarının yaptığı gibi bilirim. Allah bana yazmadı, yazmıyor, yazmaz, yazmasın, yazdıysa bozsun. Bize böyle bir kahpelik şerefsizliği Rabbim yazdıysa bozsun. Bizde öyle gazetecilik olmaz.
Seni bildiğim için hani arka planı ben sana rahat konuşabiliyorum gözün içine bakar. Anladın mı kardeşim beni? Seyircilerimize de bunu buradan duyuyor. Bizde öyle bir şey yazmaz kardeşim. Biz devlet memuru geçenlerde göndermiş bir para, aradım. Allah Allah dedim, devlet memuru nasıl göndermiş böyle bir para? Bizim bu kitap için falan bilmem ne. Bir anlattı ki ağlaya ağlaya siz yeter ki böyle bir şey. Bunu niye söylüyorum ben? İleride ben FETÖ'yle oturduğumda daha ilk 5 saniye içerisinde beni infaz ettiler veya beni cezaevine attılar. Veya benim karımı, çoluğumu, çocuğumu ben 15 Temmuz'da eşimin yüzüne söyledim. Bak dedim 5-6 seneden beri, yani 5 senelik evliyiz biz seninle. Ne dedim ben sana? 15 Temmuz gecesi 22.30 eşimle yaptığım görüşme. Ben sana ne dedim? Bana işkence yapmakla beni bırakmazlar. Sana da yapacaklar. Daha önceden yaptılar. Şu şu hepsini anlattım ben ona. Hazır mısın? Belki de o gece bu gece dedim. Yani alınmaya da hazır ol. O dedi ben hazırım. Tamam. Yani ben çocuğuma işkenceyi bile göze almışım. Peki diyeceksin sen kimsin bu kadar göze aldın? Benim bir şey olmama gerek yok ki. Suriye'de FETÖ'nün Lazkiye'de istikbal mağazası üzerinden Mihraç Ural'la olan bağlantısını bildiğim için, Mihraç Ural'ın orada 1 yaşında 2 yaşında bebekleri kasaturalarla doğrattığını bildiğim için ben burada bana yapılacakları biliyorum. Tamam. Heh, 2 milyon doları boş yere koymuyorlar adamın başına. Ben Suriye'de Esad'ın benim başıma koyduğu para o kadardı. O zaman bizim Londra'daki bir tane gazeteci var. Müslüman bıraktı oraya geldi. Barada TV'deydi orada. Hamza Gayyan. Ona 1 milyon dolar, bana 2 milyon dolar aramıştı. O söylemişti. Dedi ki sakın illegal.
Kıymetli olmak vatanına hizmet etmekten geçer. Bence az.
Yani şeyi bildiğim için söylüyorum he. Daha ne isimler var. Oo. Sen bir Hasan Doğan'ı aldıklarını bırakacaklar mı zannediyorsun? Kardeşi gibi, oğlu gibi reisin. Hep yanında ve sadık. Bak kardeşim, Tayyip Erdoğan'a sadık olan hiç kimseyi rahat bırakmayacaklar. Söylüyorum ben sana. Ama konu nereden nereye, nereden nereye geçiyor? Şunu anlatmaya çalışıyorum ben.
Basın üzerinden geldiğimiz konu.
Geçen gün tabii, geçen gün burada İsmail Bey vardı. İsmail Özdü, yanlış hatırlamıyorsun, bir sosyologmuş.
Sosyolog, evet.
Heh, onunla konuşurken de yani o kanal bunu yapıyor, bunu yapıyor. Hayır. Adını vererek söylüyorum. Arka planını vallahi bilmiyorum söylüyorum. Arka planı varsa da ileride kimse demesin böyle çıktı, şöyle çıktı. Abdurrahman Şimşek A Haber'den, A Haber'de yani sabah kurumunda Amerika'ya gitti, bir gazetecilik yaptı. Tuncay Opçin'i orada çekti. Emre Uslu falan. Heh, benim aradığım gazetecilik o gazetecilik. Bir istisna olur. Cemil Barlas, şarabın vakti olmaz diye resim paylaşan adamı AK Parti kitlesini A Haber'den çekmek için mi oraya çıkarıyorsunuz siz kasten? Canan Barlas'ın AK Parti kanadındaki ağırlığı nedir? Ölüyorum dese kaç kişi gider? Sokağa çıkın dediğinde şimdi buraya gel yavaş yavaş konumuza da gireriz.
Prim nereden?
Söyleyeceğim. Bak mevzu o kadar ince ki. Haydi sokağa dediğinde oraya geldik. Şimdi ne diyor? Sosyal terörist kahvehanede Sokağa, herkesi sokağa davet ediyoruz diyor. 15 Temmuz'da ne oldu? İlk defa yine buradan açıklıyorum. FETÖ'cü, Emniyet Müdürü <coughs> Dursun Güneş. İstanbul'da bu seyircilerimiz bilirler. Bu simit tezgahlarında falan polisler vardı hani güven timleri. Güven timlerinin kurucusu Çapkın'ın adamı Dursun Güneş. Bu Dursun Güneş Siirt'e gitti. Orada emniyet müdürüydü. Çevik
Sorumlu Emniyet Müdürü.
Kuvvet Şube Emniyet Müdürüydü. 15 Temmuz gecesi 22.30-23 sıralarında bir şekilde tanışıklık kurduğu ortak dostumuz var. İyi dinle lütfen Allah rızası için. Korkuyorum ben konuşurken bu eğip oraya buraya bakıyorsun ya, zaten dikkat dağınıklığı var bende, parçalanıyorum. Ve arıyor 15 Temmuz gecesi 22.30-23'de Fatih Tezcan'a söyle milleti sokağa çağırıyor. Çağırma, bir tek ben çağırıyorum ya, çok ilginç bir durum. Hani keşke birileri daha olsaydı da, anladın mı? Hani konuları konuşmuyor olsaydım kibirden Rabbime sığınırım. Diyor ki onu sustur. Çok kan akacak. Bir de milleti sokağa çağırıyor. Daha da fazla kan akar diyor. Ben bugün bunu Siirt Cumhuriyet Başsavcımız, yani Siirt Adliyesi Başsavcımıza ben bugün konuyu sözlü ve yazılı olarak ilettim zaten. Şahıs 2 haftadan beri firarda. KHK ile ihraç edildi ve şu anda Emniyet Müdürü firarda. İstanbul Kadıköy mıntıkasında en son görülmüş. Aranıyor diyelim. Orada bırakalım. Üst düzey bir de ahlaki olarak da sapık. Yani çok zaaflı bir şahıs bu Dursun Güneş. Zaten emniyet müdürleri dinliyorlardır beni şimdi. İyi tanıyorlar. Lirayla kuruşla 5 kuruş etmez diyorlar. Lirayla sorma yani. Konuştuğum iyi tanıyanlar. Şimdi konuyu getirdiğim yer şu. Sokağa dediğinde sokağa çıkmayacak isimler FETÖ konusunda. Çünkü artık FETÖ'nün analiz edilecek bir şey kalmadı. FETÖ tamam kardeşim.
Sosyal terörün durma noktası yok mu?
Oraya geçeceğiz. Bitiriyorum. Tabii geleceğiz şimdi oraya. Burası o kadar önemli ki kitlesi olmayacak. Ben sana isim vereyim. Şimdi diyebilirsin ki Fatih sen ne kadar hani budur. Beni hiç çıkartmasın A Haber. Hiç. Ülke 24 hiç bizi çıkartmasınlar. Kabulüm. Tamam. Hamza Türkmen'i çıkartın. Kenan Alpay'ı çıkartın. Kenan Alpay'ı CNN Türk bile çıkarttı. Siz niye çıkartmıyorsunuz? Adem Özköse'yi çıkartın. Niye çıkartmıyorsunuz? Onları çıkartın. Onları da çıkartamazlar. Neden? Bir, sahih İslam konuşan isimler bu isimler. Bunların konuştuğu İslam, sahih İslam veya sahih İslam'a en yakın İslam olabilir, herkesin hatası. İki, bunlar kitle yapabilecek insanlar.
Rıdvan Kaya'yı çıkartın. Rıdvan Kaya bir kere Hüsnü Mahalli ile çıktı. Hüsnü Mahalli 10 gün karısının yüzüne bakamadı evde. Puh dedi, seni rezil etti. Bitirdi Hüsnü Mahalli'yi. Rezil etti, öyle mi diyorsun dedi. Tak bir çıkarttı. Bak dedi, senin yazına ne demişsin? Hüsnü Mahalli dedi, ya, ya, ya yaptı, orada duruyor. YouTube'da orada duruyor. Hüsnü Mahalli yaz. Hüsnü Mahalli şimdi içeride. İyi de Rıdvan Kaya da çıkamıyor, Hüsnü Mahalli de çıkamıyor. Hüsnü Mahalli cezaevinde çıkamıyor. A Haber'e, yani AK Parti yalnız zannedilen yer. Neden? Çünkü bunlar kitle yaparlar. Peki o gece kim sokaktaydı? Heh, işte bunların öğrencileri sokaktaydı. Hak Söz grubu sokaktaydı. İHA sokaktaydı. Adem Özköse'nin o öğrenci çocukları var. Onlar sokaktaydı. Ya Fatih Tezcan'ı çıkartmayın. Benim arkamdan Akit TV'ye baskı yapmaya çalışmayın. Fatih Tezcan'ı niye çıkartıyorsunuz diye. Ey Haluk Çimen, onur sahibi olun. Beni çıkartmayın, istemiyorum. Ben bu isimlere de destek veririm. Açık kaynak istihbarat desteği veririm. Devlet de verir. Onları niye çıkartmıyorsunuz? Niye şarapçı Cemil Barlas'ı çıkartıyorsun? 15 Temmuz'da darbe marbe yok, herkes evine diyen Cemil Barlas. Tweet orada duruyor. Tıkla Google'a. İsterseniz biraz sonra da göstereyim. İkinci köprüyü kullanın. Birinci köprüde terör vardır diyor. Bakmayın diyor siz Fatih beni kastediyor. Bakmayın diyor bunların yazdığını diyor. Biz o zaman eşimize helalleşiyoruz. Giymişiz ki beyaz renkli tişört ver diyorum ona. Ben kefenle çıkacağım bugün. Bu adam şimdi orada öyle mi? Parayı marayı konuşmuyorum bile. Yani oraya ben girmiyorum bile yani. Dolayısıyla bu anlattığım şeyin bağlamı da budur. Sokağa çıkartamayacak birinci darbe geçti. Şimdi ikinci darbe olursa eğer çağrı yaptığını kimsenin kale almayacağı isimler. Anlatabildim mi şimdi derdim ben? Proje zaten bu. Ben ne dedim şimdi dön 2013'te söylenenlere, Fatih Tezcan kitle yapıyor. Yani öyle bir konuşuyor ki bunu çok seven var. Allah'a hamdolsun. Çok şükür dualarla ayakta duruyorum.
Yani Tarık Toroslar'dan başladık Cemil Barlas'a kadar geldiğimizde veya büyük ulusal kanalların tamamında size karşı kasti bir hedefi var. Özellikle Tarık Toros veya Emre Uslu vesaire diğerlerinin neden tutuklanmadığını söylüyorsunuz. Birileri sadece Ahmet Şık üzerinden bir şeyleri kapatıyor diyorsunuz.
Şimdi benim bana hücum var derken hani bunu da şey olarak söylemiyorum ben, başka bir şey anlatıyorum. Yani kimse demesin yarın bak istirham ederim ve helal ederim.
Sosyal medya terörünü de anlatıyorsunuz ama.
Yani şunu anlatıyorum ben. Diyorum ki benim evim basıldı zaten. Silahlı basıldı evim. 45 dakika. Hani bende bıçak, bunlarda silah öyle durdu zaten. Hani ertesi gün gereği yapıldı. Bana zaten 2013'ün son ayında narkotik şube müdürü diyor ki işte dünyanın en iyi kaza süsü verilmiş kazasını yapacağız Fatih Tezcan'a diye. O zaman bana mesaj atmış yeğeni. Gel yaptılar zaten onu bize Beylikdüzü'nde. Ben bunları zaten bir sürü şey daha ben geçen gün yaşadım. Peki anlatayım onu da. Daha geçen gün. Peki dur bak şimdi aklıma geldi.
Yani ben normalde anlatmam ama bunu dinleyicilerimizden, yani bir kişi, bırak dinleyicilerimizi geç halkı, hakim, savcı, hiç kimse böyle bir şey daha duymamıştır şimdiye kadar. Hakim beni arıyor. Ben diyorum ki, ben diyorum ifadeye gelmem diyorum. Yani siz diyorum yakalamayı çıkartın benim hakkımda. İfadeye neden gelmem ben? Çünkü benim Hakan Şükür'e hakaretten yatarım var şu an. Bana şu anda polis gelse stüdyoya gidiyoruz dese götürür beni. Yatarım var. Ama ben de istişarede ortaya çıkan şey ne? FETÖ bizi cezaevine yatırdım yani FETÖ şu anda terör propagandası yapamasın. Fatih Tezcan içeri tık tık diyemesin diye yatmıyorum ben. Gider yatarım ben, işime de gelir, ben kitap yazarım ben, hani sıkıntı yok, ben ceza ve ahkamını bilen birisiyim, şimdi boş versen. Tamam, gider yatarım. Bunun için ben bunu hakime anlatıyorum. Şimdi dikkat buyur buraya. Hakim telefonda diyor ki ben diyor özel istirham ediyorum. Ben baktırdım, sizin yakalamanız yok diyor. Ben diyorum ki benim yakalamam var. Batman'dan PKK'lı işte HDP'li bir milletvekili hakaretten dolayı var. Fethullah Gülen hakaretten dolayı var. İfadeye gitmediğinde yakalama çıkıyor. Var. Diyorum hani bunları bir atlatayım ben. Başka bir şey bekliyoruz biz şimdi. O olsun yani, karar bozmaya gittik. Zaten usulsüzlük var işin içinde. Gittik yani o karar çıksın ondan sonra Fatih Bey yakalamanız yok diyor. Peki diyorum hani ben siz öyle diyorsanız 2 gün sonra geliyorum ben ne zaman bu zaman. Peki sen gidersin oraya. Odaya girerim ben. Katip beni görür. Gördüğü anda zaten yüzü gitti. O bilinç, o düşüyor ya o bir yani. 3 seneden beri benim hocama söven herif geldi, anladın mı? Katibin yüzü gitti. Ha ben o yüzü aldım ya bir kere, dur dedim, elde var bir katip. Bu tamam bu. Normalde hani öyle değil. Aa Fatih Bey sarılmalar, fotoğraf falan filan. Allah razı olsun, tamam mı? Çıktık mahkemeye ifade vereceğiz. Hakim tam orada. Şimdi usuldür. Orada ekranda katip görüyor ya, yakalaman varsa döner hakime verir. Aa ben öyle bakıyorum şimdi. Katip ne yapıyor? Tiyatro mu var acaba diye. Aa katip döndü, kağıdı yukarı verdi. Yakalamaları verdi. Hakim bak görüyor musun? FETÖ'nün yaptığına bak, katibin yaptığına bak. Bizi yatırtacak. Hakim baktı. Bu ne dedi bu? Yakalaması çıktı dedi. Ben 2 gün önce defaten demedim mi yakalamasına bakın. Hani varsa yani söyleyelim neyse odur yani dürüst olalım falan bunları söylüyor. O ekranda çıkmadı, bunda çıktı dedi. Yalan. O da yalan. O dediği ekran onu da bulduk. Sonra gittim başsavcı arkadaşımıza gittik, katibi çağırdık, sorduk, komple yalan söylemiş dedi yani öyle bir şey yok.
Oyun.
Yakalaması varsa çıkıyor zaten, izleyen katipler hakimler de bilirler. Cesarete bak. Katip hakime yalan söylüyor.
Fedai.
Fedai Nuh Mete Yüksel'in CD'sini de zaten katip özel kasayı koyup kitlemişti. Kendi kilidiyle açtığında Nuh Mete Yüksel kendi CD'sini orada gördü. Anladı ki koyduğuma kadını değil, affedersiniz. Benim katibi de dibime sokmuşlar. Bak hala şu anda he, düşünebiliyor musun? Ben katipten emin misiniz hakim dedim hani falan. Neyse. Şimdi o zaten katibe de şu an haber gitmiştir. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Bu kaç oldu? 2 mi 3 mü ne oldu? Özellikle beni cezaevine sokmaya çalışıyorlar. Halbuki biliyorlar ki İçeride de başka türlü bir durumlar olacak. Hani yine devam etmeyeyim ben buradan. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Neden özel ilgileniyorlar şahsımla veya bazı isimlerle? İşte tam bu konudan dolayı. Sokağa dediğinde sokağa dökemeyecek isimler. Şarap. Bank Asya'dan kredi çekmiş, Çengelköy'de yalıda oturuyor. Alkollü çıkıyor, sallanarak konuşuyor falan. 15 Temmuz'dan 3 gün sonra televizyonda ha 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 bağırarak AK Parti'yi savunuyor. Alkollü. Beyaz TV artık çıkartılmak istenmiyor. Niye? Alkol alkol yeter diyorlar Rasim. Neyse isim vermeyecektim de yeter ya. Bilinsin, hiç önemli değil ya. Bunlar AK Parti falan temsil edemezler. Daha anlat, konuşturma beni rica ediyorum. Ya dolayısıyla geldiğimiz yerde ne anlatmaya çalışıyorum ben? Bağlamı kurduğunda bir şeyi anlarsın. Recep Tayyip Erdoğan neden yalnızım diyor. Bunun cevabı buydu işte. Medyası, ticareti, ihalesi hepsi menfaat için. Bir avuç var. Bu anlattıklarında medyada, ticarette, ekonomide, bakanlarda, AK Parti'de bir avuç, bir tek bunlar onunla beraberler. Onlar da bir devrimciye yetecek durumda değiller. Liyakat, ehliyet, nitelik ve nicelik açısından değiller. Biraz kervan yolda düzülüyor. Dünyayı titreten bir direniştir Recep Tayyip Erdoğan direnişi. Orada bir avuç halka indiğinde kurban olurum. 25 milyon nefer. Hepsi 15 Temmuz'da gösterdi, ölümünü hazırlar. Onlar diyorlar ki biz seni koruyalım. Onlar diyorlar ki keşke şurada şurada olabilsek. Şu anda dinleyenler başını sallıyor. Evet diyorlar. Ben bunu duyar gibiyim, hissediyorum yani. Çünkü her yerde dinliyorum. Her yerde hiç konuşmam ben. Ben burada konuşurum biliyor musun? Her yerde insanları dinliyorum ben. Herkes aynı şeyi söylüyor. Tayyip Erdoğan'ı menfaat için yalnız bırakıyorlar. Cesaret edemiyorlar diyor. Velhasıl kelam hani girizgahta böyle bir girizgah yapmış olalım.
Eyvallah. Aslında o kadar canımızı acıttın ki bu gerçekleri öğrendiğimizde
Çok sansürlü konuşuyorum.
evet, nasıl korunuyoruz? Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu durumuna baktığın zaman nasıl kuşatılmışız onu da izleyicilerimizin takdirine bırakıyorum.